Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh Sahih-i Buhari'de geçen bir rivayette şöyle buyuruyor, şöyle anlatıyor. Vahyin ilk zamanlarında, ilk yıllarında Resulullah aleyhissalatu vesselamın başından geçmiş bir hadiseden örnek veriyor. Resulullah aleyhisselam vahyin ilk yıllarında sürekli dilini hızlı hızlı hareket ettirirdi. İnen vahyi ola ki unuturum, ola ki bir ayet iner ben bunu hıfzedemem, ezberleyemem diye sürekli inen ayetle beraber kendisi de hemen onu ezberlemeye çalışırdı. Dilini hızlı hızlı hareket ettirirdi. Ta ki Allah Azze ve Celle Kıyamet Suresi 16. ayetten itibaren bu konuya dair 4 ayet indirdi. La tuhirrik bihi lisaneke lita'cele bih. İnne aleyna cem'ehu ve beyaneh diye Allah Azze ve Celle dilini hızlı hızlı hareket ettirip durma ey peygamberim. Bu Kur'an'ın hem cemi hem de onun korunması, beyanı bize aittir, açıklaması bize aittir dedi. Bu garantiyi verdi Muhammed Aleyhisselam'a. Bundan sonra Muhammed Aleyhisselam Kur'an'ı unuturum korkusu taşımadı veyahut da bundan hareketle hızlı hızlı ezberlemeye çalışmadı diyor. Bu rivayet üzerinde biraz durmamız gerekiyor. Resulullah Aleyhisselam'ın Mekke'sinden bir alıntı yaptı. Tercümanül Kur'an, Kur'an'ın tercümanı, Kur'an'ı en iyi bilen sahabeden birisi. Bize Resulullah Aleyhisselam Kur'an'a nasıl yaklaşırdı? Vahyin ilk günlerinde, dehşetli günlerde Nebi Aleyhisselam ne yapardı? Bir peygamber olmasına rağmen, vahyi inişini bilmesine rağmen, vahyin iniş sıcaklığı hala üzerinde olmasına rağmen ne yapıyordu? Bunu anlattı. Muhammed Aleyhisselam Allah Azze ve Celle ayet indirdiğinde Allah ayet indirdi deyip durmuyormuş. Yahut Allah Azze ve Celle bu ayetleri ne de olsa bir şekilde korur diye düşünmüyormuş. Allah bu ayetleri indiriyor, bunu bir şekilde koruyacaktır. Ben bu ayetleri ezberlesem ezberlemesem ne olacak diye kendince bir çıkarımda bulunmuyormuş. Tam aksine ayetleri ezberlemeye çalışıyor. Ezberlemek için var gücüyle cehd-ü gayret sarf ediyor. Ola ki ezberleyemem diyerek kendini hırpalıyormuş. Resulullah Aleyhisselam Kur'an kendisine nazil oldu. Onun Kur'an'a karşı yaklaşımı, tavrı bu. Onun ümmeti ondan sonra bu taktiği hep uyguladılar.
Aynı Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh bu rivayeti aktarırken müselsel bir şekilde, ki hadis literatüründe buna müselsel hadisler diyorlar. Aynı şekilde hiçbir şeyini değiştirmeden hareketleriyle beraber rivayet etmeye bu ismi veriyor alimler. Müselselen nakletti. İbn Abbas radıyallahu anh bu hadisi tabiundan olan kişilere naklederken onlara aynen böyle söylüyordu. Resulullah Aleyhisselam dilini böyle hızlı hızlı hareket ettirirdi diyor. Diliyle işaret ediyordu. Tabiundan bu hadisi duyanlar bir sonraki nesle aktarırken buna dikkat ettiler. Bu şekilde dillerini çıkarıp çıkarıp Resulullah Aleyhisselam böyle yapardı dediler. Tabiun, tebe-i tabiuna böyle nakletti. Bu hadis İmam Buhari'ye Hicri 2. asrın ortalarında gelene kadar böyle yaklaşık 4-5 kişiden geçti. Hepsi de aynı hareketle, aynı şekilde göstererek hiçbir harfine ziyade de bulunmaksızın, hiçbir harfini değiştirmeksizin naklettiler. Onlar Kur'an'a daha esasında hadise bu şekilde sadakat gösterdiler. Ola ki unuturuz, ola ki bir ayetini es geçeriz, bir harfini ola ki karıştırırız diyerek üzerinde uzun uzun durdular. Ondan uzun zaman sonrasında, asırlar sonra, yaklaşık 14 asır sonra Müslümanlar geldi. Kur'an ayetleri defaatle kendilerine okunmasına rağmen, Kur'an ayetlerini duymalarına rağmen onlar gibi bir tavır göstermediler. O Muhammedur Resulullah'tı. Allah Azze ve Celle'nin kitabını indirdiği adamdı. Buna rağmen Allah'ın ayetlerini unuturum korkusu taşıdı. Onun ümmeti bu korkuyu üzerinde bulundurmadılar. Sanki herkes hafızdı da, sanki herkes Kur'an'ı tümüyle biliyordu da, duydukları, okudukları Kur'an ayetlerini unuturum, aman ezberleyeyim gayesi gütmediler. İşte Muhammedur Resulullah, işte ümmeti Muhammed. O günden bugüne kırılmaya bir bakın. Onun Kur'an algısıyla ümmetin Kur'an algısına bir bakın. Bir mukayese edin. Vallahi Resulullah Aleyhisselam'ın tam da şikayetçi olacağı ümmet biziz Allahu alem. Kur'an-ı mehcuren. Benim bu kavmim Kur'an'ı mehcur bıraktı, terk ettiler dediği, şikayette bulunduğu, şekavette bulunduğu Allah Azze ve Celle kavim biz olacağız Allah korusun. Furkan Suresi 30. ayette Allah Azze ve Celle öyle buyuruyor. Peygamber o gün mahşer gününde diyecek ki, Ya Rabbi benim bu kavmim Kur'an'ı terk etti, mehcur bıraktılar. Nasıl mehcur bıraktılar? Hayatlarında Kur'an yoktu. Hayatlarında, siyasetlerinde, ticaretlerinde, gündelik ilişkilerinde, sözlerinde, sohbetlerinde Kur'an yoktu. Kur'an'dan ayetlerle hayatlarını şekillendirmezlerdi. Sonra hayatlarında olmadığı gibi Hayatlarının herhangi bir alanında yoktu. Bunlar olmadığı gibi bir de Kur'an hafızalarında yoktu. Kur'an ezberlemek, Kur'an üzerine mütalalar yapmak, okumak, Kur'an'la aralarındaki engelleri kaldırmak, böyle bir dertleri de yoktu. İşte bunlar Kur'an'ı mehcur bırakanlar. Yoksa Resulullah Aleyhisselam'ın şikayette bulunacağı kavim Ebu Cehil, Ebu Leheb'ler değil. Onlar zaten Kur'an'ı inkar ettiler. Onları mehcur bırakmadılar ki. Mehcur bırakmak bir şeyi kabul edip ondan ayrılmak demek. Kabul ettik fakat ayrıldık. Kur'an bizim kitabımız, Allah Azze ve Celle hayat kitabı olarak gönderdi. Amenna dedik buna fakat terk ettik. Mehcur bırakmak bu demek. Terk edilmiş bırakmak. Ondan hicret etmek demek. Resul'ün şikayetçi olacağı kimseler bu kimseler.